Arkadaşımızın davetine geldim. Öyle birazdan eve gideceğim, uyuyacağım. <laughs>
Siz nasılsınız? Dubai'yi soralım. Dubai nasıl geçti sizin için?
Çok güzel geçti. Çok sevdiğim arkadaşlarımla beraberdim.
Hı hı.
Güzel böyle bir ilk defa gittiğim bir yerdi. İlk defa gittim. Güzel bir kültür, güzel bir yer. Öyle tatlıydı.
Sosyal medya paylaşımları çok konuşuldu Dubai'de. Özellikle dansınız. <laughs> Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili? Gelen yorumları okudunuz mu?
Yok, okumadım. Ben o şeydeyken işte gecedeyken siz söylediğinizde zaten fark ettim.
Hı hı.
Hiç Twitter kullanmıyorum çünkü ben. İnternette de görmedim yani. Güldüm, ne bileyim. <laughs> Eğleniyorum işte. Herkes gülsün, eğlensin.
Sosyal medyada pek aranız yok sanırım.
Yo var ama Instagram kullanıyorum sadece.
Hı hı.
Orayı seviyorum. <laughs>
Gelen DM'leri pek kontrol ediyor musunuz Instagram'da?
Tabii tabii okuyorum, kontrol ediyorum. Niye? <laughs> Bir DM mi geldi bana?
Ne tarz mesajlar oluyor genelde?
Bakmam mı lazım?
Estağfurullah, hayır.
<laughs>
<laughs> Ne tür mesajlar alıyorsunuz genelde?
Evlilik teklifi gibi.
Ay onu alıyorum biliyor musunuz?
<laughs>
<laughs> Yani şey bilmem, böyle tatlı mesajlar oluyor, tatsız mesajlar oluyor ama ben böyle insan görmek istediğini görünce tatlı mesajları görüyorum sadece. <laughs>
Bunun dışında siz nasılsınız peki? Neler yapıyorsunuz?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Şu an projeler var, okuyorum. Onun dışında biraz böyle dinlenme aşamasındayım diyebilirim. 19'undaydı sanırım. Ay tarihi unuttum, kusura bakmayın lütfen. Disney'de bizim 8. Aile dizimiz var. O yayınlanacak. Haluk Bilginer, işte Ali Atay, Hazal Kaya, Serkan Keskin vesaire vesaire gibi güzel oyuncularımızın olduğu.
Hı hı.
Onun için çok heyecanlıyım. Onu bekliyorum. Bir an önce o çıksın istiyorum.
Aslında biraz klişe gibi olacak da tekrardan yaş farkına değinmek istiyoruz. Biliyorsunuz ki yeni bir proje Abi dizisinde Kenan İmirzalıoğlu ile Afra Hanım'ın da başrollerini paylaşacak. Onda da yaş farkı çok konuşuldu. Sizin de keza Haluk Bey ile ilgili yaş farkınız çok konuşulmuştu. Siz buna artık hani neler söyleyeceksiniz, nasıl bir yorum yaparsınız?
Ben eminim ki onlar da çok profesyonel bir şekilde ilerletmiştir işlerini. Biz de aynı şekilde çok profesyonel bir şekilde işimizi yaptık. Eminim ki senaryolar da buna göre eğilmiştir, devam etmiştir. O yüzden izleyiciler ilk önce izlesin, daha sonra konuşalım diyeyim ben. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Peki hayırlı olsun diyelim o zaman. Yağmur da yağıyor.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Kendinize çok iyi bakın.
Çok sağ olun.
Sağ olun, iyi ki varsınız. Teşekkürler.